Evet sevgili izleyicilerimiz, Adana İnşaat Fuarı'ndayız. İnşaat Fuarı deyince İnşaat Mühendisleri ODASI Başkanı ile beraber.
Mühendisleri Odası.
Sevgili başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni bir tanıyalım.
Ben Adana İnşaat Mühendisleri Odası Şube Başkanı Zekeriya Turhan Bayburt. Ee, bu sene on birincisini yaptıkları Adana e, İnşaat Fuarı'nda biz de katılımcıyız. Daha doğrusu dolayısıyla inşaat sektörü deyince biz de destek veren kurumlardan birisiyiz.
Şimdi inşaat mühendisleri deyince hani şehir planlaması ile ilgili, belediye ile ilgili önerileriniz, şikayetleriniz, istekleriniz, bunları mı dile getiriyorsunuz yoksa inşaat mühendislerinin hani özlük hakları ile ilgili mi çalışıyorsunuz?
İnşaat. Şimdi şöyle bir şey söylemek lazım. Biz e, kamu niteliğinde olan bir örgütüz. E, ya da demokratik bir yapımız olan bir örgütüz. Dolayısıyla e, şehirde kurumların, ilgili idarelerin yapmış oldukları yapılarla ilgili e, bu yol olabilir, bu kanalizasyon olabilir, bu yapı olabilir, bu köprü olabilir. Bunlarla ilgili e, şehirde ya da kentte yaşayan insanların temel ihtiyaçlarını karşılayabilecek düzeyde olabilmeleri için öngörülerimizi sunarız. Dolayısıyla buna doğru bir çözüm üretmelerini, bu çözüm e, insanlar tarafından kolay kullanılabilecek bir yapıya dönüştürülürse e, uyarıcı niteliğimizi yerine getirmiş oluruz. Kentinde yaşayan insanlar tarafından yaşanabilir bir durumda olmasını sağlarız. Sizin kastettiğiniz çevreyle ilgileniyor musunuz? Elbette çevreyle ilgileniyoruz. İm, imarla ilgileniyor musunuz? Elbette imarla ilgileniyoruz. Ama bu e, imarla nasıl ilgileniyoruz? Diyelim ki bir e, herhangi bir parselde bir inşaat yapacaksınız. Bunu belediye yönetimlerindekilerin ya da yönetmeliklerine uygun, imar konumuna uygun inşaat üretilip üretilmediği konusunda bilgimiz olur. Biz ona uyumluluğunu, uyumsuzluğunu dile getiririz. Uyarı da yaparız. Bizim temel esprimiz ama biz bunun mimarisini yapmakla ilgili bir şeyimiz yok. Bunun çevre düzenini yapmakla ilgili bir sıkıntımız olmaz.
Tamam. E, başkanım şimdi e, görüntü itibariyle e, bayağı bir tecrübeli inşaat mühendisisiniz siz de, değil mi?
Evet. Elbette.
Peki şey var mı böyle işte somut olarak işte şuradaki bir yanlışı düzelttim veya şuna tavsiye ettim de işte bunun e, düzeltilmesinde, yapılmasında benim emeğim var diyeceğimiz bir olay oldu mu?
Şimdi İnşaat Mühendisleri Odası Bu kentin kolay yaşanabilmesi için ulaşım, kentsel dönüşüm, riskli yapılar, e, dolayısıyla çevreye e, ait olan yeşil alanlar, e, yerel yönetimler tarafından doğru kullanılması ya da genel yönetimler tarafından doğru kullanılması yönünde birçok uyarılarımız olmuştu. Bunlara küçük kısa bir örnek vermek gerekir ise, örneğin ulaşım ana ya da master planı, ana planı şehirde düzenlenmiş ise buna uygun bir şekilde e, çok konuştuğum şeylerden birisi bu hafif ray sistemin e, bence şehirde yaşayan insanların temel ihtiyaçlarına doğru yanıt vermediğini, bunların temel kullanımına doğru yanıt verebilmesi için de işte üniversiteye uzatılması gerektiğini, otogara gönderilmesi, dönüştürülmesi gerektiğini, hastanelere gitmesi gerekiyor.
Hastanelere falan.
Örneğin havaalanına gitmesi gerekiyor. Dolayısıyla toplu taşıma, bu karakterde olması lazım. Şimdi bu toplu taşıma, bunu daha öncesinden de söylemiştim. Günlük kapasitesini taşıma üzerinden bakarsak yetmiş bin olması gerekirken bizim elde ettiğimiz verilere göre ortalama otuz bin civarında insan taşıyor. Yaklaşık iki milyon insan taşıyor. Yukarıdan aşağı diyelim ki Çukurova'dan kent merkezine ya da kent merkezinden Seyhan'dan Çukurova'ya gelecek insanların temel ihtiyaçlarına karşılık vermiyor.
Şimdi başkanım, siz İnşaat Mühendisleri Odasısınız. Tamam, Adana şubesisiniz. Ama sizin işiniz zor. Neden? Her kazma küreğin olduğu yerde, her harcın olduğu yerde siz varsınız. Hatta harcı olmasa bile değil mi? Mesela profil yapılardan bile değil mi?
Çelik yapılarda bile evet.
Siz de konstrüksiyonlardan da siz varsınız. Hani başka devletlerde işte baraj mühendisi ayrı, yol mühendisi ayrı, konut mühendisi ayrı vesaire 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 gibiyken siz şimdi şurada e, Adana e, yolları müsait mi? Trafik sorunu nasıl çözülür? Konut sistemi nasıl çözülür gibi e, bütün sorulara muhatap olabilirsiniz.
Ya elbette şimdi şöyle bir şey söylemek daha doğru olur. Biz e, buna e, odanın temel kuruluşu açısından baktığımızda biz her mühendisin kendi branşında yetkinlenmesini, yetkinleştirilmesini ve bu konuda da yetkin mühendisliğin yaşama geçmesini farklı uzmanlık dalı her birinde, yani yüksek yapı yapacaksınız.
Yani uzmanlık dalı gibi.
Yüksek yapıyı her inşaat mühendisi yapamaz. Köprü yapacaksınız. Her inşaat mühendisi köprüden anlamaz. Diyelim ki teleferik yapacaksınız. O çelik konstrüksiyon yapacak mühendisin farklı olması lazım. Yani yaptığımız her branşta yetkinleşebilecek, bunun için de belirli bir mesafe almış ama yetkin mühendisliği iptal edildi.
Şimdi bizim ülkemizde bir paradoks var bu anlamda. Siz yetkinleştiğiniz sürece sizin yetkin olmadığınızı söylediklerinde yasaya takılıyorsunuz. Takıldığınız yasada sizin elinizdeki yetkileri alıyor. Dolayısıyla ülkede inşaat mühendisliği ya da inşaat sektörü ya da orada çalışan elemanların kalifiyesi yükseltmeyi istiyor iseniz bu yükseltme değil, alçaltma olur. Dolayısıyla bu sorunuz haklı bir sorun. Her branşta inşaat mühendisi arkadaşlarımızın özel olarak kendini geliştirmesi lazım. Binaysa binada, yolsa yolda, e, köprüyse köprüde, barajsa barajda, her konunun kendisine özel disiplini var ve orada özel yetkinlik alanı geliştirmesi lazım.
Başkanım güzel. Yani bu kadar uzun konuşmuyorduk ama şimdi inşaat fuarı olunca inşaat mühendisleriyle tabii ki sorunları konuşmak lazım. Bir gün ben sizi stüdyolarımıza davet edeyim. Orada daha detaylı program çekeriz.
Olur, olur. Neden olmasın? Neden?
Teşekkür ettik.
Ben teşekkür ederim. Bize göstermiş olduğunuz yakınlıktan ve e, ilgiden dolayı da İnşaat Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu adına Adanalılara kendilerine iyi baksınlar diyor. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.